Motifli ilmek atma tekniğimizde şişimizi ve tığımızı birlikte kullanıyoruz. İpliğimizi alıyoruz ilk ilmeğimizi oluşturmak için. Parmaklarımızın üzerine atıyoruz. Parmaklarımızı çevirerek halka oluşturup içinden ipliği çekerek ilk ilmeğimizi oluşturuyoruz. İpliğimizi çekerek ilmeğimizi küçültüp tığımızı ve şişimizi ilmeğimizin içinden geçirip tekrar sıkıştırıyoruz. İpliklerimizi 4 parmağımızın üzerine koyup 3 parmağımızı kapatıp 2 parmağımızı iplikten geçiriyoruz. İlmek atmaya başlıyoruz. 1 2 3 10 11 İlmeklerimizi attık. Tığımıza ipliğimizi dolayıp şişteki ilmeklerimizin içinden geçiriyoruz. Şişimizi ilmeklerden çıkarıyoruz. Tığdaki ilmeğimizi şişimize geçiriyoruz. İpliğimizi çekiyoruz. İlmeğimiz küçülüyor. En son attığımız ilmeğimizi şişimizin ucuna geçirerek ilk motifimizi oluşturuyoruz. Tekrar tığımızı şişimizle birleştiriyoruz. 11 tane ilmek atıyoruz. 10, 11. 11 ilmeğimizi attık. İpliğimizi tığımıza doluyoruz ve şişimizdeki 11 ilmeğin içinden geçiriyoruz. Şişimizi 11 ilmeğin içinden çıkarıyoruz. Tığımızla oluşturduğumuz ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. İpliğimizi çekerek ilmeğimizi sıkıştırıyoruz. En son attığımız ilmeğimizin içinden geçirerek ikinci motifimizle oluşturuyoruz.
Tığımızı tekrar alıyoruz. Şişimizle birleştirip yine 11 tane ilmek atıyoruz. 11 ilmeğimizi attık. İpliğimizi yine parmağımıza dolayıp tığımıza ipliğimizi geçirip ilmeklerin içinden çıkarıp ilmeğimizi oluşturuyoruz. Şişimizi yine ilmeklerin içinden çıkarıp tığla oluşturduğumuz ilmeğin içinden geçiriyoruz. İpliğimizi çekerek ilmeğimizi sıkıştırıyoruz. İlk attığımız ilmeğin içinden geçirerek motifimizi oluşturuyoruz. Aynı işlemi tekrar ederek istediğiniz sayıda motif oluşturabilirsiniz.